Bebekler neden memede uyur? İlk başlarda ailelere tatlı gelen bu davranış, bebeğin büyümesi ve zamanla kilo almasıyla anneyi yormaya başlar. Yeni doğan döneminde bebeklerin mide kapasiteleri de küçük olduğu için sık sık ve az az beslenirler. Doğal olarak memede uyurlar ve bu ilk zamanlar bizim için çok da sorun teşkil etmez. Bebeğiniz 4. ayına yaklaştığında bu davranışı yavaş yavaş sonlandırmaya başlarsanız iyi edersiniz. Çünkü bebeğiniz artık meme ve uyku ilişkisi kurmaya başlayacaktır. Bebeğinizin meme ve uyku ilişkisini kırmak istiyorsanız uykulardan önce değil, uykulardan sonra beslemeyi deneyebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bebeğinizi gündüz istediği her an besleyebilirsiniz. Sizinle ten teması kurmasına izin verebilirsiniz. Bahsettiğim konu bebeğin uykudan hemen önce beslenmesinin sonlandırılmasıdır. Bebeğin aç bırakılması değil. Bebeğinizi gece ve gündüz uykusunda rutinden önce beslerseniz hem uyku öncesi bebeğinizle ten temasında bulunmuş olursunuz hem de bebeğiniz tok bir şekilde uykuya gider. Daha önceki videolarımdan bahsettiğim gibi bebeğinizde kalıplaşmış bir davranışı yıkmak sandığımızdan bir tık daha zor olabilir. Gece uyanmalarında babadan destek alarak gece uyanma krizlerini kolaylıkla çözebilirsiniz. Gece uyandığında babası veya siz yumuşak bir geçiş yapmak adına kısık sesli bir ninni açarak oda içerisinde dolaşıp bebeğinizin sakinleşmesi için bolca ten temasında bulunabilirsiniz. Burada en önemli olan şeylerden bir tanesi de sizin sakinliğiniz ve bebeğinize olan yaklaşımınızdır. 4-6 aylık bebeklerde 2 kez gece beslenmesi idealdir. 23 ve 03 olarak konumlandırabilirsiniz. 7-9 aylık bebeklerde ise gece 23'e konumlandırdığımız gece beslenmesi bebeğinizin gece boyunca acıkmadan uyumasına yardımcı olabilir. Bebeğinizin memede uyuma alışkanlığını sonlandırırken unutmamanız gereken en önemli konulardan bir tanesi bebeğinizin aylarca meme desteğiyle uyuyup aynı zamanda meme desteğiyle uykusunu devam ettirdiği gerçeğidir. Bebeğinizin kalıplaşmış davranışını değiştirirken daha öncesinden bahsettiğimiz gibi bize tepki vermesi çok normal. Gece uyandığında onu sakinleştirmek adına eşiniz veya siz küçük bir ışık kaynağı açarak, hafif bir ninni açarak ya da kucağınızda yaylanarak dolaştığınızda bebeğinizi sakinleştirip ve meme olmadan uyumasını sağlamış olursunuz. Bebeklerde gece beslenmesi nasıl kesilir? Eğer bu durumda siz de bebeğiniz de memnunsanız bebeğinizin gece beslenmesini kesmenize gerek yok. Aksi takdirde bebeğiniz gece çoğu kez kalkıp düzgün bir şekilde gece uykusu uyumuyorsa ve bu durumdan siz de muzdaripseniz artık harekete geçmenin vakti gelmiş demektir. Bu durumun bebeğinizi birkaç gün zorlayacağınızı unutmayın.
Bebeğinizin gece beslenmesini sonlandırmak için tek ve en etkili yol, bebeğiniz gece beslenmeye kalktığında onu kucağınıza alıp sakinleştirip, ten teması yaparak, onu anladığınızı ona defalarca söyleyerek, sakinleştirilmiş bir vaziyette yatağa bırakıp, yataktayken de birkaç defa dokunduktan sonra uyumaya meyil ettiğinde elinizi direkt çekmeniz ve ona iyi uykular dilemeniz olacaktır. Bu söylediklerim teoride size kolay, pratikte zor gelebilir. Ama bebeğiniz nasıl ki memede uyuma alışkanlığını bir günde ya da bir anda kazanmadıysa sağlıklı uyku alışkanlığını da kazanması birazcık zaman alacaktır. Gece beslenmesini kesmeye karar verdiniz. Birinci, ikinci ve üçüncü gece iki emzirme hakkınız olsun. Eğer bebeğiniz sizi çok zorlarsa bu joker beslenmelerinden birini kullanabilirsiniz. Üçüncü, dördüncü ve beşinci gecelerde ise bir tane joker hakkınız olsun. Eğer bebeğiniz sizi çok zorlarsa bu beslenme hakkını kullanabilirsiniz. Ama önceliğimiz bebeğimiz uyandığında direkt meme vermek değil, onu yatağında ya da kucağımızda sakinleştirmek olsun. 6. 7. ve 8. gecelerde ise bebeğiniz her uyandığında onu kucağınıza alıp sakinleştirip daha sonrasında yatağına bırakarak kısa kısa dokunmalarla uyumasına yardımcı olabilirsiniz. Bu süre zarfı içerisinde bebeğinizin size ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz her fırsatta onu kucağınıza almaktan çekinmeyin. Gelelim gündüz kısmına. Öncelikle bebeğinizin gün içerisinde aldığı kalori miktarını biraz arttırarak ve sık sık besleyerek açlığın önüne geçmiş olursunuz. Bebeğinizi uykuya götürmeden 45 dakika önce beslemiş olun ve mutlaka bebeğinizi uyku rutini yaparak yatağına bırakın. Uyku rutini nasıl yapacağınıza dair kafanızda soru işaretleri varsa bu videom size yardımcı olacaktır. Bebeğinizi 45 dakika öncesinden farklı ve aydınlık bir odada besleyerek bebeğinizin meme ve uyku ilişkisini bir nebze olsun kırmış olacaksınız. Bu konuda gündüz daha şanslısınız. Çünkü yapabilecek aktiviteleriniz, oynayacak oyunlarınız ve bol anne temasınız var. Genel olarak toparlayacak olursak, bebeğiniz gece veya gündüz memede uyumak için uyandığında öncelikle onu kucağınıza alıp sakinleştirip daha sonrasında yatağa bırakırken de hala onunla temas halinde ve onu severek uykuya dalmasına yardımcı olabilirsiniz. Bebeğinizin karakterine göre bu duruma alışma süresi değişecektir. Fakat burada önemli olan nokta sizin kararlılığınız ve sabrınızdan geçmektedir. Bu süreci 3-4 gün çok güzel bir şekilde ilerlettik. Daha sonrasında ya yorgunluktan ya da bebeğimizin aşırı tepkisinden dolayı tekrar memeye aldık. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir kereden bir şey olmaz. Sonraki günler devam ettiririm. Aslına bakarsanız siz burada bebeğinize açık bir kapı bırakmış oldunuz. Yani ben ne kadar çok direnirsem ya da ne kadar çok annem de bu konuda ısrar edersem annem bana bu davranışımı sürdürmem için bir kapı bırakmış oluyor. Ve bu ısrarını her uyku öncesi mutlaka deneyecektir. Çalıştığım ailelere her zaman şunu söylerim. Bebeğinizin kalıplaşmış bir davranışını ortadan kaldırmak için önce anne baba olarak kendi davranışlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve takipte kalın.